Allah'ın Resulü buyurdu ki la en yetesaddakal mer'u, kişinin sadaka olarak vermesi fi hayatihi ve sıhhatihi, hayatındayken, sıhhatliyken bir dirhemin bir dirhem sadaka vermesi hayrun lehu, o kimse için daha hayırlıdır. Minen yetesaddaka inde mevti bimiye, ölüm anında 100 dirhem, 100 dirhem sadaka vermesinden daha hayırlıdır. Kişi sıhhatliyken, hala hayattayken bir dirhem sadaka vermesi, artık ölüm döşeğine yatmış, ölmek üzere, efendim işte benden falan 100 dirhem, o bir dirhemi bu ölürken verdiği 100 dirhemden daha hayırlıdır. Ebu Hureyre Hazretleri, Resulullah bana dedi ki hayattayken, sıhhatliyken vereceğin bir hurma ölürken Uhud Dağı kadar vereceğin hurmadan daha